Babatorik.
Yeni yılın ilk ve ikinci günü oynanacak maçlardan bir sistem kuponu yaptık. Ee, Premier Lig'de oynanacak karşılaşmalardan. Onu şimdi birlikte değerlendirelim. Ee, dört maçımız var. üç dört sistem e, oynayacağız. İlk karşılaşmamız iki Ocak'taki Chelsea Queen's Park Rangers maçı. E, yedi artı dedik bu karşılaşmaya ve on yedi e, oranı var. Daha sonra üç tane maçımız var. Bu üç maçta cumartesi e, ilk gün oynanacak e, ayın birinde e, Manchester City Stoke e, alt, Wigan Manchester United alt ve Tottenham Reading alt. E, bunların hepsinin oranları ikiden yüksek. E, çok kısa bir özet hemen yapalım. Chelsea Queen's Park Rangers yedi artı oranı on yedi. Manchester City Stoke City alt oranı iki sıfır beş. Wigan Manchester United alt oranı iki otuz ve Tottenham Reading alt oranı iki on beş. Piyango çıkmadı diye üzülmeyin ve zengin olun.